Perseverance Mars'ta yaşam ararken çöp buldu. Mars'ta yaşam izlerini arayan Perseverance, gümüş renkte bir materyal buldu. Malzemenin geçen yıl gezegene gönderilen keşif aracından düştüğü tahmin ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Havacılık ve Uzay Ajansı, NASA, Mars'ta iki kaya arasında görüntülenen parlak, gümüş renkteki materyalin termal battaniye parçası olabileceğini açıkladı. NASA'nın Perseverance ekibi, daha önce Mars'ta kaydedilen görüntülerde, iki kaya arasında bilinmeyen bir cisme rastlandığını bildirdi. Perseverance'ın Twitter hesabından yapılan açıklamada, görüntülerin incelendiği, cismin, iki bin yirmi birde gönderilen keşif aracından düşmüş termal battaniye parçası olabileceği belirtildi. Cismin, Perseverance keşif aracının iniş noktasından iki kilometre uzaklıkta olduğu saptandı. Söz konusu cisim, bozulmamış gezegenlerin ortamlarının kirletilmesine dair endişeleri gündeme getirdi. Perseverance uzay aracı, otuz Temmuz iki bin yirmide Mars'a gönderilmişti. yedi ayda dört yüz yetmiş milyon kilometre yol kat ederek Mars'a ulaşan araç, yirmi kamera ve mini helikopteriyle Mars'ta yaşam izleri arıyor. Perseverance İngilizce'de azim anlamını taşıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bize destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bilimle kalın.